Gmail hesap açma. Buradan Gmail'e geliyoruz. Atla diyelim. Ee, bir Gmail adresi ekleyin diyor. Google hesabı diyeceğiz. Çünkü biz Google hesabı açmak istiyoruz. <clears throat> Yani Gmail hesabı ile Google hesabı aynı. Evet, buradan ee, hesap oluştur var. Hesap oluştur seçeneğini tıklıyoruz. Kişisel kullanım için diyebiliriz. Fark etmez. İsim. İsim istiyor. Ne diyelim ismi? Ali Veli diyelim. Ali Veli. Evet, gün ay yıl diyor. on dört. on dört Şubat. Hadi Şubat diyelim. on dört Şubat. Kaç olsun? bin dokuz yüz doksan sekiz olsun. Biraz genç olalım. Erkek diyelim. Sonraki diyoruz. Yani buradan bize bir <clears throat> ipucu istiyor. Yani ne, nasıl bir şey açmak istiyorsun diyor. Nasıl oturum açacaksın? Yani oturumun ismini istiyor. Bunu belirlememiz lazım. İsmi Ali Veli olarak yazmak istedim ama kabul etmiyor. Müsait olan sadece A V sıfır altı altmış yedi altı yüz kırk dört. Bunu kabul edelim. Çünkü başka seçenek kalmıyor. Çok ilginç. E, şu anda değiştirdi. Bunu seçti. Veli falan. Şu an şifre istiyor bizden. Güçlü bir şifre oluşturacağız işte. Hani bu kimsenin bilmemesi gereken. Bunu kesinlikle bir yere not edin. Not etmezseniz unutursunuz. Daha sonra kaybedersiniz ve bütün her şeyiniz gider. Hani belki yedeklenmiş resimleriniz, numaralarınız, kişi, kişiliği, kişi numaralarınız falan hepsi kaybolabilir. Güçlü bir şifre oluşturacağız. Şifreyi oluşturduk. Şu an e, sonraki aşama diyelim. Sonraki aşamada karşımıza işte onaylamamız gereken birkaç şeyler çıkıyor. Hepsini onaylıyoruz. Kabul ediyorum diyoruz. Şu an Gmail hesabımız hemen hemen açılmış durumda. <clears throat> Evet. Kabul et dediğimizde şu an Gmail hesabımız açıldı. Şuradan Gmail'e gittiğimizde veya komple çıkalım. D'si gelmeyecek. Evet, Gmail hesabımız açıldı. Hayırlı olsun. Da bir çıkmadı. Çıksa da kurtulsak.
Mailimiz geldi. Gmail hesabı baştan sona bu şekilde açılıyor.